Kırşehir Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yapmış olduğu il geneli dördüncü deneme sınavının Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi sorularını çözeceğim. Ben Sırrı Kardeş Ortaokulu Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi öğretmeni Çağlayan Erdoğan. Şimdi soru bir ile sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Evet, birinci sorumuz uzun bir sorumuz. Uzun soruların cevapları daha kolay olduğu için bunun cevabının çok kolay olduğunu sizler de göreceksiniz. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin yazılması en uygundur? Boş bırakılan yerimiz zaten şurası görülüyor. Değersizliği ya da yetersizliği vurgulamak için benzetme yaparak tırnak kadar, tırnak kadar ifadesi çokça kullanırız. Peki gerçekten tırnak gereksiz ve değersiz bir şey midir? Allah Celle Celaluhu keratinden oluşan bu yapıyı gereksiz mi yaratmıştır? Tırnaklarımız mükemmel bir e, mükemmel bir işçiliği içinde barındırmaktadır. El ve ayak parmaklarımızın uçlarında bulunan tırnaklarımız sert bir yapıya sahiptir. Sert olmasına rağmen oluşturucu maddesi olan keratin sayesinde esneklik kazanmıştır. Tırnak ve parmaklara kalkandır. Parmak ucu kemiklerin çevresindeki yumuşak dokuları yaralanmalardan korur. Parmak bir nesneye dokunduğunda e, tırnak parmağı destekleyerek parmağın etli kısmının duyarlılığını artırır. Bazı kesme, koparma, kazıma ve kavrama eylemlerine katkı sağlar. Kaşıma işlevi de yabana atılamaz. Ayak tırnakları ise sert yapısı sayesinde parmak ucundaki damar ve kas ağlarını korur. Tırnak sağlık göstergesidir. Tırnaklar yaklaşmakta olan bir hastalığın belirtilerini gösterebilir. Bazı hastalıkların teşhisinde önemli bir işaret olarak kabul edildikten, kabul edildiklerinden doktorlar hastaların tırnaklarını muayene ederler. Susuz kalmaya ya da hastanın şokta olma durumları tırnaklardan anlaşılabilir. Üzerine baskı uygulandıktan sonra orijinal pembe rengine hızla dönmesi de hipovoleminin yani e, kan miktarının azalmasının bir göstergesidir. Bütün bunlar nokta nokta dediği yer ayetinin, ayetinin e, gerçekliğini bir kez daha gözler önüne sermektedir. Evet, bu soru çok basit bir soru aslında. Allah'ın insanı mükemmel bir şekilde yarattığının en güzel kanıtları, kanıtından bir, birisi olan tırnaktan bahsetmektedir. Seçeneklerimiz A seçeneği biz sizi yaratan, size kulaklar, gözler ve kalpler veren odur. B seçeneğimiz biz gerçekten insanı güzel bir biçimde yarattık. Bahsettiğim gibi Allah Teala'nın insanı güzel bir şekilde yarattığının en güzel örneği bu soruda anlaşılmaktadır. Diğer seçenekleri de okumamız gerekiyor tabii ki. Allah sizi topraktan sonra nutfeden yarattı. Sonra sizi birbirinize eş kıldı. Onun bilgisi olmadan hiçbir dişi ne gebe kalır ne de doğurur. D seçeneğinde kendilerine verdiklerimizden nankörlük etsinler bakalım. Haydi sefa sürün ama yakında bileceksiniz. Burada da bahsedildiği gibi doğru seçeneğimiz burada B seçeneğidir.
İkinci sorumuzda zekatla ilgili bir sorumuz var. Güzel bir sorumuz var. Bu metinde geçen nisap miktarı ile kastedilen aşağıdakilerden hangisidir? Zaten daha önceki konularımızda anlatmıştık nisap miktarının ne olduğunu. seksen beş gram altın ve buna eşdeğer paraya sahip olmaktı. Yani dinin zengin sayılmanın hükmüydü. Dinimize göre zengin sayılan Müslümanların zekat vermesi zorunludur. Bir kimsenin dinen zengin sayılabilmesi için nisap miktarı mala sahip olması gerekir. Bahsettiğimiz gibi nisap miktarından bahsetmiştik. A seçeneğinde insanların temel ihtiyaçları dışında seksen beş gram altın veya buna eşdeğer mala sahip olmak. Nisap miktarı demek temel ihtiyaçlar dışında seksen beş gram altın ve ona eşdeğer mala sahip olmak demektir. Cevabımız A seçeneğidir. Diğer seçenekleri de okuyalım. İnsanın gelirinin giderinden daha fazla olmasıdır. C seçeneği sahip olunan malın gelir getiren cinsten olmasıdır. D seçeneği insanın bir evin veya kullandığı otomobilin olmasıdır. Cevabımız burada açıkça A seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda <clears throat> Ömer Bey'in söylediği atasözü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ömer Bey sınıfta kaderle ilgili kavramlardan biri olan rızık kavramını açıklarken yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkını rızkı Allah'a aittir. Hud suresi altıncı ayet. Ayetini okumuş ve bu ayeti desteklemek için de bir atasözü söylemiştir. Yeryüzünde bulunan bütün canlıların rızkını Allah'a aittir. A seçeneğimizde uçan, uçan kuş aç kalmaz. Yani rızkının peşinde emek harcaması gerekir diyor. B seçeneğimizde emekle oynayanın emeğiyle oynanır. Yani rızkıyla oynananın rızkıyla oynanır diyor. C seçeneğimiz güvenme varlığa düşersin darlığa. Yani elindeki mala mülke güvenme, bir gün hepsini kaybedebilirsin anlamında kullanmış. D seçeneğimizde alda oğlak doğunca derede ot biter. Cevabımız D seçeneğidir. Çünkü Allah yarattığı her varlığın rızkını da yaratır. Yani yeni doğan bir canlının da rızkını Allah o canlı doğmadan ne yapmış? Yaratmış. Doğru cevabımız bu sorumuzda D seçeneğidir. Dördüncü sorumuz yine uzun bir soru ve güncel bir soru. Ramazan ayında pek çok T V ekranlarında gördüğümüz bir soru. Sorumuz bu gazete haberinde hakkında bilgi verilen yardımseverin yardım yaparken gösterdiği tavır aşağıdaki ayetlerden hangisiyle doğrudan ilişkilendirilebilir? Metnimiz evlere para dolu zarf bırakıyor. Yine ortaya çıktı şeklinde bir gazete kupürünün başlığını almışlar. Beyoğlu Hasköy'de geçen ay çoğunluğu gecekonduların bulunduğu evlerin kapılarının altından içerisinde bin T L bulunan zarflar bırakan kişiler bu kez Regaib Kandili gecesi Başakşehir'e bağlı Şahintepe'de ortaya çıktı. Hasköy'de geçtiğimiz ay geceleri üç kez girip para dağıtan kişiye mahalleli Hızır adını vermiştir. O iş adamının halen kim olduğu bilinmiyor. Evet, cevabımız aslında burada gizli. Para dağıtanların bu kez adresi ise Başakşehir'e bağlı Şahintepe Mahallesi oldu. Gece lüks araçlarla mahalleye gelenler daha sonrası ikişerli halde dağılıp sokaklardan daha önce belirledikleri evlerin içerisinde bin T L zarf, zarfları dağıttı. Regaib Kandili gecesi dağıtılan parayı bulan e, parayı sabah uyandıklarında gören vatandaşlar ise şaşkınlıklarını gizleyemedi. Kimisi okur yazar olmadığı için paraya dokunmazken, kimi ise zarfı alarak gönderen kişi için dualar etti. Zarfları dağıtanlar ise bir anda karşılarında gördükleri e, D H A haber, e, muhabirinin kim bu hayırsever? Herkes merak ediyor sorusuna yanıt vermeyerek başka sokaklara girdiler. Evet, burada yapılan yardımın gizli yapılması ile ilgili bir ifade bulunmaktadır. Muhtemelen cevabımız da bu şekilde olmalıdır. A seçeneği, öyleyse yetimi sakın üzme, isteyeni azarlama. B seçeneğimiz sadaka veren erkeklere ve sadaka veren kadınlara ve Allah'a güzel bir ödünç verenlere verdiklerinin karşılığı kat kat ödenir ve onlara değerli bir mükafat vardır. C seçeneği, eğer sadakaları ve zekatları benzeri hayırları açıktan verirseniz ne güzel, eğer onları gizlice verirseniz işte bu sizin için daha hayırlıdır. Allah bu sebeple sizin günahlarınızı örter, Allah yapmakta olduklarınızı bilir. Evet, metin okuduğumda da bahsettiğim gibi yapılan yardımın gizli olması Allah katında yapılan yardımın değerinin en güzel olduğu ifade edilmektedir. Bu hayırsever de ne yapmıştır yardımını, ismini, cismini belli etmeden ihtiyacı olan insanları önceden belirleyip yapmıştır. D seçeneği, namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, kendiniz için her ne iyilik istemiş olursanız Allah katında onu bulursunuz. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızı görür. Evet, cevabımız C seçeneği olduğu açıkça belli olmaktadır. Evet arkadaşlar, uzun sorular çözerken korkmayın. Uzun sorular en basit sorulardır. Beşinci sorumuz, bu hadiste altı çizili bölüm aşağıdaki kavramlardan hangisinin gücüyle ilişkilendirilebilir? Burada gücüyle ilişkilendirilebilir. Delikanlı, sana bazı şeyler öğütli, öğreteceğim. Allah'a gözet ki Allah da seni gözetsin. Allah'a gözet ki Allah daima yanında bulunsun. Bir şey istediğinde Allah'tan iste. Yardıma muhtaç olduğunda Allah'tan yardım dile. Şunu bil ki bütün insanlar sana fayda vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana faydalı olamazlar. Ayrıca bütün insanlar sana zarar vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında sana hiçbir şekilde zarar veremezler. Bu konuda kalemler kaldırılmış, kararlar verilmiş, sayfalar kurmuştur. Hüküm kesinleşmiştir. Altı çizili bölüm, şunu bil ki bütün insanlar sana fayda vermek için toplansa Allah'ın takdiri dışında hiçbir şey sana fayda vermez. Burada biliyoruz ki kader kavramıyla ilgili bir kavramdır. Burada Allah'ın külli iradesinden bahsetmektedir.
Külli iradesinden bahsetmektedir. Ve külli irade insanın e, insanın e, şeyinin bulunmadığı, katkısının bulunmadığı, her şeyin Allah tarafından belli edildiği irade şeklidir. Cüz'i irade insana ait irade. A cüz'i irade insana ait olan irade. C seçeneği nasip, B seçeneği baht. Buradaki cevabımız zaten külli iradedir. Altıncı sorumuz. Bu ayete göre ulaşılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Burada en kapsamlı yargı kelimesine dikkat etmemiz gerekiyor. Onun için soruları burada en kapsamlı kelimesine dikkat ederek çözmemiz gerekiyor. Kim bir kimseyi öldürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir can kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur. Burada kim bir bütün insanları, evet, insanın değerinden bahseden bir konu. Seçeneklerimize bakalım. A seçeneği insan öldürmekten daha büyük günah yoktur. Evet, bu olabilir. Buna bir çentik koyalım ama diğer seçenekleri de okumamız gerekiyor. B seçeneği insan akıllı olduğu için sorumluluk sahibidir. Burası değil. C seçeneği Allah Celle Celaluhu toplumsal birliği sağlamak için yasalar koymuştur. Bu da değil. D seçeneği İslam dini insanı değerli bir varlık olarak kabul eder. Evet, cevabımız burada olduğu gibi D seçeneğidir. Çünkü insanoğlu İslam dininde en değerli varlıktır. Yedinci sorumuzda bu cevaplara göre Sena hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu söylenemez kısmına dikkat etmemiz gerekiyor. Çeldirici olan burasıdır zaten. Söylenemez. Öğretmen Sena'ya paylaşma ve yardımlaşma ibadeti olarak zekat konusunda doğru ve yanlış testi uygulamış ve Sena şu cevapları vermiştir. Birincisi, İslam dinine göre zengin sayılan Müslümanlar zekat vermelidir. Doğru demiş Sena. Gerçekten doğru bir cevap bu. Bir kimseye zekatını bakmakla yükümlü olduğu için anne babasına, dedesine, ninesine ve torununa zekat veremez. E, bu da doğru ama Sema, Sena buna yanlış demiş. Yanlışlığı burada yapmış. Burayı yuvarlak için alalım. Zekat ekonomik değersizlikleri önler, ekonomik hayatın canlanmasını sağlar. Doğru demiş. Bir maldan zekat verilebilmesi için o malın geri getiren cinsten olması gerekir. Doğru demiş. Zaten doğru. Evet, seçeneklerimize bakalım. Kimlere zekat verilemeyeceğini bilmektedir. Kimlere zekat vere, verilemeyeceğini bilmektedir. Evet, Sena bunu zaten yanlış söylemiş. Bunu söyleyemeyiz. E, çünkü Sena bu konuyu zaten bilmiyor. Kimlere zekat vereceğini bilmektedir diyor. Sena bunu zaten bilmiyor. Yanlış cevap verdiği için cevabımız A seçeneği. B seçeneğinde zekatın ekonomik ekonomiye olan katkısının farkındadır. Evet, bunu bilmişti zaten. Zekat verecek malların özelliklerini bilmektedir. Bunu bilmişti zaten. Ee, zengin olan Müslümanları zekat verme sorumluluğu taşıdığını kavramıştır. Evet, bunu da taşımıştır. O yüzden cevabımız burada A seçeneğidir.
Sekizinci sorumuzda bu ayet Hazreti Musa Aleyhisselam ile birlikte Firavun'a gitmesi istenilen peygamber aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz ki Hazreti Musa Mısır'dan kaçtıktan sonra Şuayb Aleyhisselam'ın yanına gidiyor. Sonra Tur Dağı'nda peygamberlik veriliyor ve Allah'a dua ediyordu. Bana bir yardımcı gönder diye. Sorumuzun şeyinde, e, metninde şu ifadeler geçiyor. İkiniz beraber Firavun'a gidin. Çünkü o sınırı çok aştı. Yine de ona söyleyeceklerinizi yumuşak bir üslupla söyleyin ki aklını başına toplasın veya içine veya içine bir korku düşer. Evet, burada Allah-u Teala Hazreti Musa'ya e, Musa Aleyhisselam'a kardeşi Harun'u yardımcı olarak veriyor. Hazreti Harun Aleyhisselam'ı vermesinin bir sebebi var. Hazreti Harun Aleyhisselam'ın hitabeti çok güçlü, ikna kabiliyeti yüksek bir peygamber olduğu için Musa Aleyhisselam'a kardeş Harun'u yardımcı olarak veriliyor. Yusuf Aleyhisselam olamaz, İbrahim ve Şuayb Aleyhisselamlar da olamaz. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Dokuzuncu sorumuz L G S'de çıkma ihtimali yüksek bir soru. Kesinlikle böyle bir soru gelecektir diye düşünüyorum. Bu da İslam'ın korunmasını istediği e, konularla ilgili bir soru. Bu hadisler İslam dininin korunmasını istediği değerlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? İlişkilendirilebilir. İslam'ın korunmasını istediği. Birincide diyor ki Allah laneti rüşvet veren ve rüşvet alanın üzerindedir. Allah'ın laneti. Evet, burada e, malın korunması ile ilgili bir şey var. Haksız kazancın önüne geçmek için Allah-u Teala e, İbn-i Mace'de Ahkam suresinde Peygamberimiz böyle bir hadiste bunu açık bir şekilde ifade etmiştir. Allah'ın laneti rüşvet verenin ve rüşvet alanın üzerindedir. Bu malın korunması ile ilgili bir hadistir. Buraya M yazalım. İkinci sözlerin en hayırlısı Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Yolların en hayırlısı Hazreti Muhammed'in yoludur. İşlerin en kötüsü sonradan ortaya çıkan bidattır. Bütün bidatlar da dalalettir. Bidat dine sonradan girmiş, dinle asla alakası olmayan hurafelerdir. Burada da açıkça görülüyor ki dinin korunması hedeflenmiştir. Buraya da D yazalım. Üçüncü de ey gençler, aranızda gücü yeten evlensin. Çünkü evlenmek gözü haramdan korumak ve iffeti muhafaza etmek için en iyi yoldur. Evet, burada neslin korunması ile ilgili bir hadistir. Şimdi cevaplarımıza baktığımızda birincisi malın korunması, ikincisi dinin korunması, üçüncüsü neslin korunması. Evet, bu seçeneklerimizi C seçeneğinde, C şıkkında açıkça görüyoruz. Evet, bu tür soruları çözmek için bu ayetleri ve bu konuları bilmemiz gerekiyor diye düşünüyoruz. Son sorumuza geçtik. onuncu sorumuz. Öldükten sonra da sevap kazanmak isteyen bir Müslümanın aşağıdaki ibadetlerden hangisini yapması beklenir? Biliyorsunuz ki bu sadakayı cariyedir. Kişi öldükten sonra amel defterinin kapanmamasını sağlayan üç tane durum vardır. Bunlardan bir tanesi sadakayı cariye, bir tanesi hayırlı bir evlat, bir tanesi de bir ilim bırakmaktır. Seçeneklerimize baktığımızda Fakirlere iftar yemeği vermek bu sadakadır. İnsanların faydalansın diye ağaç dikmek bu sadaka-i cariye kapsamına girer ve insanın amel defteri kapandığında da sevap yazılmaya devam eder. Ağacın altında oturan ve meyvesini yiyen o kişiye ne yapar? Dua ederek amel defterine yazılmasına vesile olur. Celsesine fıtır sadakası vermek Ramazan'a özgü bir kavramdır. Camide namaz kılmak kişiye özgü bir kavramdır. Sevabını artırmak için gidip kılabilir. Buradaki cevabımız B seçeneği açıkça görünmektedir. Din kültürü sorularınız bitmiştir. Hepinize başarılar diliyorum.